Kabe'nin önünde namaz kılarken peygamberimiz etrafındakiler gelmişler yerden avuçladıkları toprakları üzerine atmışlar. Toz toprak içerisinde saçı sakalı her tarafı toz toprak içerisinde. Fatıma annemiz kanter içerisinde koşarak geliyor. Ey Mekkeliler Allah'a reva mı bu yaptığınız? Rabbim Allah'tır diyen sizi Allah'a davet eden insana bu yaptığınızı kim yapar? Hiç mi insaf yok? Hiç mi vicdan yok sizde diye Par tutuş oluyor, koşarak geliyor, sarılıyor babasına, elini, yüzünü, tozunu, toprağını silmeye çalışıyor. Yanağından öpüyor, babacığım, canım diyor, canım kurban olsun sana diyor. Hz. Peygamber kızına bakıyor, diyor ki, kızım üzülme diyor, üzülme. Bana bu yaptıklarına ben üzülmüyorum, bilmiyorlar, anlamıyorlar, keşke yapmasalar ama bana bu yaptıklarına üzülme. Önemli olan Allah'ın bana darılmaması. Bunların yaptıkları çok önemli değil.